Selam arkadaşlar, Arya Bektaş'ın yeni çıkardığı Hola markasının allığını deneyeceğiz. Ben pink rengini aldım. Dün denedim. Bütün gün yüzümde kaldı. Sizinle de paylaşmak istedim. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa rengin tatlılığına <laughs> bakar mısınız? Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle içiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz. Hem inanılmaz kokuyor hem inanılmaz kalıcı. Of, ve pigmentasyonu gerçekten çok iyi. Şöyle yapıyorum. Dün hiçbir şey sürmeden kullandım. Yani cilt altıma herhangi bir şey uygulamadım. Bugün sadece BB krem sürdüm. Bakar mısınız? Bence aşırı güzel ve fiyatı aşırı uygun. 20 TL falan da bir indirim kodu veriyor. Zaten fiyatı uygun olduğu için indirim kodu koymasalar da olurmuş. Şöyle bir şey. Rengi çok tatlı. Bu renk allığım hiç yoktu. Denemek istedim. İyi ki de denemişim diyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.